Arkadaşlar bugünkü videomda sizlerle beraber iki üç dört player games oynuyoruz ama şu anlık tek başımızdayız. Yani bu sefer tek başımıza oynayacağız. Bir dahaki videomda söz veriyorum ki başkalarıyla oynayacağım yani. Zamanı geldiğinde yani şey bulabildiğimde arkadaşlar, bir fırsat bulabildiğimde başka kişilerle beraber oynayacağız arkadaşlarımla. Evet arkadaşlar, şu anda şimdi giriyoruz. Hangisini açalım? Daha önce beri oynuyordum biz. İlk başta şu, şu oyunu bitirek. Anam. Çok basit arkadaşlar. Yani hep şey çıkıyor arkadaşlar. Bu daha ilk seviye. Arkadaşlar daha ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye, beşinci, son seviye var yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi o bakın. Oh. Aman. Ay. Aman. Allah. Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da yaptık. <laughs> Size çerez oyunu arkadaşlar bunlar. Ve biraz kuşlar götürün. Tamam yani yaptık. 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 Ha, çok basit. Ha, birinci seviye gibi bir şey yani. Arkadaşlar basmıyor ki ha. Oo. Oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar kazandık gördüğünüz gibi yine. Bu çok uzun falan aldık yani. Berabere girmiş. Aldık. Tamam arkadaşlar, bu son mod. Ana. Çok pis gidiyor. Yaptık aga. Arkadaşlar bitiremedik be. Bir daha oynuyorum. Ah! Arkadaşlar çok pis refleks istiyor.
Ya arkadaşlar şansım ne be? Böyle bir şansım olamaz ya. Af, arkadaşlar. Olmuyor ki. Olmuyor. Tamam. Ya. Tam bitmedi daha. Yaptık arkadaşlar. Bir daha oldu arkadaşlar. Of be. Arkadaşlar tamam. Sinirlenmiyorum. Oh arkadaşlar. Oh en sonunda yaptık şunu. Çok fena refleks istiyor ha. Ay. Şimdi arkadaşlar şimdi tank oyunu güzel olur be. Evet tank oynayalım ya. Aman arkadaşlar gidiyoruz. Kırmızı yazı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gidelim bak. Oo sarıyla baş başa kaldık. Kendi yerlerinde dolaşıyor. Arkadaşlar ilk seviye basitti. Çok basitti. Ama yani ilk seviyeye göre bu aşırı zordu. O son seviyede ne bok yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Başladım. Dur bakayım. Ama şimdi zaten götürüyor. Bitirirler şimdi. Yaptım. Bu da basitti. Ama bu seviyeye göre yani. O arkadaşlar. Hı? Biz zoru gördük abi. Biz zoru gördük abi. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. Uf, çok fena gidiyorum. Çok fena gidiyorum var ya. Gidiyorum. Bu arkadaşlar bayağı zordu. Bayağı bayağı zordu abi. Bu seviyede ne halt yiyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Yine başladık. Gidiyorum.
Hı. Abi bu arada mobili ücretsiz ve hiç yer kaplamayan bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Birçok kişinin bildiğini düşünüyorum arkadaşlar bu oyunu. Yani bilindik bu oyun arkadaşlar bu. Yaptık son seviyeyi de. Üçüncü seviye daha zordu bence. Ha. Oha. Oha bu ne? Bu ne lan? Ama hemen ölüyor ki bu. Çok basit. Yani. Çok basit lan. Arkadaşlar bu yani en kolay seviye diyebilirdim size. O kadar öyle yani. Son seviye. Şu göbekleri yeneyim mi? Bu göbek yapmak çok zor ha. Şu göbekini atıyorsun. Sumo mu ne herhalde? Sumo güreş. Ya oynamıyor ki zaten. <laughs> İlk seviyede. Son seviyesi acayip zor abi. Arkadaşlar bu da basit. Arkadaşlar. Kazandık. Biz üçüz. Sarı bir, mavi sıfır, yeşil sıfır. Arkadaşlar. Şimdi üçüncü roundu yapıyoruz. Of. Aa, üç fena oynuyor. Üç fena oynuyor abi. Üç pis oynuyor. Üç kötü oynuyor. Üç pis oynuyor abi. Üç çok pis oynuyor. Üç, üç kötü, üç kötü arkadaşlar. Üçü denemeye değmez abi. İmkansız gibi bir şey üç. Üçü nasıl yapıyorlar lan? Tamam arkadaşlar. Şimdi yenisini yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha şu son seviyeyi nasıl yenmişim? Günlerimi almıştı. Ben bu sefer yeneceğimi düşünmüyorum. Falan şansı falan geldi herhalde. üç baya kötüymüş. Dördüncü round arkadaşlar. Oh. Dördüncü seviye. Yani ilk roundu yapıyoruz. Tamam arkadaşlar. Of. Çok fena gittik. Arkadaşlar tamam. Of. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yenelim. Yenelim. Hadi yenelim. Yenelim. Of of. Arkadaşlar tamam. Götür götür. Şu mavi halletsek aslında. Zaten öbürleri zaten şu sarıyı halletsek. Mavi halledelim zaten öbürleri daha zor. Hatta öbürlerini halledelim zaten mavi mavi çerez. Abi sıfırım gördüğünüz gibi. Son se dördüncü seviyede arkadaşlar. Seviye bayağı zormuş. Oğlum bitmiyor mu lan? Hayırdır gel lan. <laughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Oo! Kaybedeceğimizi düşünüyorum. Oh! İlk puanımızı aldık. Alkış. Alkış. Alkış yani bu arada. <laughs> O bir imkansız. Harbi orada çok zor ha. İki oldu mu? Yap arkadaşlar yapacağız gibi. Yapacağız gibi duruyor. Başaracağız gibi. Sarılı kaz... Ya hocam. Aslında bir beyinsizsin gibisin. Oğlum be yeter artık ya. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım. Neyse zaten yenme imkansız. Arkadaşlar bu sefer şimdi şu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Hiç denememişim. Onu çok seviyorum. Yeni geldi çünkü. Kaç istiyormuş ki? altmış sekiz yaptık biz. elli points istiyormuş. Biz altmış sekiz. Oha yetmiş mi? İmkansız gibi bir şey. Çok zor. Zor geldi. İyi geldi. Arkadaşlar. Of be. Bu yaptık zaten. seksen beş. yetmiş istiyordu. seksen beş yaptık. Bu kaç istiyor? Oha doksan ne? Oğlum doksan ne lan? Yok oğlum. İmkansız. Yok be, imkansız gibi bir şey bu ya. Oğlum be. Bak bu refleks de olmaz. Olmaz. Hiç olmaz bu refleks. Oğlum, oğlum şu kırk beş ne? Oha. Oğlum bu refleks imkanı yok. Ve bu şanslı. doksan points imkansız.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oh, of. Oh. Arkadaşlar doksan imkansız ama. doksan imkanı yok ki doksan. Arkadaşlar doksan point nasıl yapayım la? Arkadaşlar bayağı zormuş. Bakalım yüz yirmi point falan isterse yani. Yani yapamam ki. Arkadaşlar doksan point imkansız gibi. Yani böyle. Arkadaşlar önce bas bas. Arkadaşlar <laughs> bizim yapmamız şu anlık bunu yapmamız imkansız. elli points yaparsak bize şükür. Abi elli points de yapamayacağız ki. elli yaptık en azından. altmış yapar mıyız ki? Yok be. Gelmez altmış ya. altmış gelmedi. altmış bile gelmedi. Arkadaşlar tamam arkadaşlar. Hepsini tuttursak olur bence. Hızlı bir şekilde. Arkadaşlar. seksen yaparım. seksen gelmez be. seksen iki. Çok yakınlaşmışız. Şu ana kadar arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar artık bu kadar yeter. Bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an video on beş dakika olmuş arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bana destek verip beni daha büyük yerlere taşıyabilirsiniz. Görüşürüz.